Öyle olsa avukatın telefonla gezmesi lazım.
Peki hakim hanım, ara kararlarda ne karar alınmış? Biz onu öğrenmek istiyoruz. Onu hiç söyleyen olmadı bize.
Avukata sorun onu. Ben şimdi burada siz dosyayı aldık ama.
Ha biz burada tapularımızı kayıp mı ettik yani?
Yok ki niye tapularınızı kaybedesiniz? Tapu sizin üzerinize mi? Gittiniz tapudan sorduğunuzda tapu sizin üzerinizde değil miydi?
Tamam, bizim üzerimize, evet.
Evet, niye kaybedesiniz şimdi tapularınızı onu anlamadım ben de.
Şimdi tabii kiracı muhabbeti var. Devletin zimmetine geçiriyorlar. Tapu senin üstüne gözüküyor. Şimdi öyle muhabbetler var. Bizi öyle oyuna getirdiler. Onlar şu an biz onu bulmaya, çözmeye çalışıyoruz. Tapu bizim üzerimize ama biz kiracıymışız gibi. Anlatabiliyor muyum? Göstermeye çalışıyorlar bizi orada.
Ya öyle bir şey mümkün değil ya. Yani tapu sizin üzerinizdeyse sizin üzerinizde. Nasıl kiracı olarak gösterecekler sizi? Anlamadım.
Mahkeme kararlarını işlemiyorlar. Öyle gösterecekler işte.
Yani göremiyoruz bazı şeyleri, evet.
Mahkeme kararlarını işledikleri zaman şu an mahkeme kararlarını işlemiyorlar. Ellerinde mahkeme kararları var, biliyoruz yani.
Ne mahkeme kararı var?
Ya vallahi bilmiyorum. 3-4 tane sözleşme var ellerinde. 2 tanesini kaçırdılar. YÖM numaralarını bilmiyorum ama kendisini biliyorum. Sözleşmeleri benden kaçırıyorlar. Fatma Hanım'dan da kaçırıyorlar.
Geldim ki göremiyorum diye.
Birisi benim sözleşmemmiş. Ben imza atmışım. Birisi de bu Fatma Hanım'ınmış. Kendisi imza atmış. Ya kardeşim gösterin bize diyorum sözleşmeleri. Gösteren yok. İstinaf mahkemelerinde ona göre kararlar almışlar. İzale şu davasında.
Hiçbir şeyden de haberim yok yani.
Şimdi bir tane vekaletimiz var. E-Devlet'te gözükmüyor şu an ama avukat Gökhan Özdemir'de o vekalet. O vekaleti biliyorum. Ver diyorum bize, vermiyorlar. Onda da başka firmalarla sözleşme yapma yetkisi var. Bir de tapu temlik var. Yani onunla anlaşmalar yapıyorlar devamlı adımıza.
Yani o sözleşmeyi zaten dosyaya sunmadan dava açamaz ki. O sözleşme sunacak ki ben onu isteyeceğim ki göreceğim. Eğer o sözleşme sizin aleyhinize, onların lehine bir sözleşme ise onu mecburen sunmak zorunda avukat.
Hı hı. Tam başka mahkemede görürler onu. Onu demek istiyorum. Bu mahkemede görmezler, başka mahkemede görürler. Öyle olur mu?
Başka mahkemede sizin taraf olmadığınız başka mahkeme olabilir mi?
Şöyle bizi tanık gösteriyorlar. UYAP'tan göremiyoruz.
Nasıl göremiyorsunuz? Mümkün değil öyle bir şey.
İşte bak mesela
Yani siz taraf olarak siz bir dosyada taraf olacaksınız, UYAP'tan göremiyor. Öyle bir şey mümkün değil.
şöyle beni bunun adına anlaşma yapmış göstermişler. Tanık olarak göstermişler. İki firma arasında.
Ha, tanık tamam, siz tanıksanız orada göremezsiniz. Ama sizin taraf olduğunuz dosyayı görebilirsiniz. Tanık olan kişi göremez.
Tamam, beni taraf etmiyorlar ki işte öyle işi götürüyorlar. Onu demek istiyorum. Taraf etmeden ben UYAP'tan görmüyorum, o da görmüyor. Ben bunun adına başka firmalarla anlaşma yapmışım gibi, o anlaşma yaptığım mahkemelerde de tanıkmışım gibi, yani tanık olarak gösteriyorlar. O iki kişi mahkeme yapıyor. Benim sözleşmemle bayanın tapusunu kaçırıyorlar. Anlatabiliyor muyum?
Neyse biz bakarız dosyaya yani ona göre bir karar.
Kaçırsan bu dünyanın ötesi de var. Dünyanın ötesi de var.